Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm. Ee, bu videoda e, yeni almış olduğum çekme karavana kapı kilidi montajı yapacağım. Ee, bir önceki videomda karavanımın detaylı anlatımını yaparken orada kapı kilidinin çok hoşuma gitmediğinden bahsetmiştim. Ee, hemen bir arayışa girdim ve e, Fiamma'nın şöyle bir e, kapı kilidini buldum. E, bu Fiamma Magnum Prime e, karavan kapı kilidi olarak internette bulabilirsiniz. Ben Kam Karavan Market'ten aldım. Haftanın ürünü olduğu için indirime girmişti. E, linkini de alt kısmı zaten bırakırım. Şöyle bir göstereyim. Bunun iki modeli vardı. E, bir kapıya yandan monte olan, iç kısma yandan monte olan bir modeli vardı. Bir de direkt civataları dışarıdan karavanın içine giren bir modeli vardı. E, ben onu istemiştim. Zaten o denk geldi. Hani ben seçmedim ama biraz da şansı oldu diyelim. Bunun açılışını birlikte yapalım şimdi. Şöyle bir kilidimiz var. Şu da iç kısma gelecek kapağı zannediyorum. İki tane anahtarı çıktı. Bir de civatalarımız var. Şimdi şu kısmı dışarıdan montajını yapacağız. Şu şekilde duracak. İçeriden de şu şekilde karşılığını koyduğumuz vakit arada karavanımızın duvarları kalacak. Hiç olmazsa diğerine nazaran daha güvenli bir şekilde kullanacağım. Bunu bakalım montajını birlikte yapalım. Arkadaşlar şimdi kapının içi bu şekilde. Şuradan bir montaj yapacağız ama e, bu kapının içinde nereden profil geçiyor vesaire bilmediğim için aslında biraz tereddütlerim vardı. Fakat demin karavana bindiğimde perdelerim kapalıydı. Ve oradaki profiller dışarıda açık olduğu için direkt göründü. Şimdi size de onu göstereyim. Şu perdemi şöyle kapattığım zaman dışarıda ışık olduğu için bakın. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle boylu boyunca bir tane tek bir profil var. Zaten orada şu kapının mandalını tutturmuşlar. Ee, biz montajımızı bu profile denk getirmeden yapmamız lazım. Çünkü elimdeki matkap bunu delmeyebilir. Sadece şu panelin içinden dört tane vidayı matkabımızla deldikten sonra montajını yapacağız. Şimdi birlikte montaja geçelim. Arkadaşlar şimdi montaj yapacağımız kısım burası. Şöyle kapıyı kapatıp size bir göstereyim önce orayı. Şimdi normal kilidimiz bu. Anahtarla kilitledikten sonra dediğim gibi çok fazla güven vermiyor demiştim. Şu şekilde açıyoruz normal şartlarda. Biz bu kilidi koyduğumuzda bu dışarıya doğru açılmamış olacak. Şimdi buradaki yeri tayin etmemiz için demiştim ya tam şuradan bir profil geçiyordu. O şöyle baktığım vakit şu tutma yeri şuraya denk geliyor. Yani tam şurada bir profilimiz var. Onu şöyle elimizde hizasını kaybetmeyelim. Üstü komple boş olduğu için çok ince bir ayar yapmayacağım. Onun şöyle bir karşılığı var zaten. Şu anda delikleri belli etmek anlamında. Tekrar bir teyit alayım ben.
Tabii. Rahat rahat kurtaracak. Direkt sıfırına da girmek istemiyorum. Orada da profil olabilir. Şöyle işaretleri koyup delme işini yapalım. Bir vidanın ayarına bakayım. Belki bir küçüğüyle de delebilirim. Bence iyi oldu. Bunun bir küçüğüyle mi denesem ama neyse, buna devam ediyorum. Şimdi buralara bir de silikon sıkacağım. Çünkü şu an karavanın dışını delmiş olduk. Şu anda vida deliklerimiz hazır. Onlara hemen şu civatalarını arkadan sallayalım. Dört tane vidası var zaten. Şunu iç kısma koyuyoruz. Şu parçayı. Şimdi vidalarımızı geçirdik. Ee, şu kauçuğu da sokalım. Şimdi iç kısımdan bir vidalayalım bakalım. Montajı tamamladık. Sağlam bir şekilde tuttu şu an. Şuraları da silikonla kapatacağım. Şimdi çalışma mekanizması şu şekilde oldu. Kapıyı kapattığımızda buradan kilitlediğimizde ekstra bir de bunu da çevirip kilitliyoruz. Şu anda kilidi kırsalar dahi şu gayet sağlam bir şekilde tutmuş oldu. Şimdi bunun silikonlarını yapalım. Silikon tabancamız hazır. Kaliteli bir Sista markası kullanıyorum. Su almayacak şekilde yapmakta yarar var. Çünkü orayı şimdi dört yerden deldik. Karavanın içi su almaya müsait. Kısımdaki kapağımızı taktıktan sonra işlemi tamamlıyoruz. İç kısmı bu şekilde çıktıktan sonra şöyle bir kapağı var diye göstermiştim zaten. Bunun içinde şöyle bir orta kısım mekanizması var. Buraya direkt oturacak diye tahmin ediyorum. Deneyelim. Evet. Güzel bir kapak oldu. İç kısmı da beyaz olduğu için hatta sırıtmadı. Bir de kapıyı kapatıp şöyle bir deneyelim. Hayırlı olsun diyelim. Bu şekilde montajımızı tamamladık. Ben normalde bir usta değilim. Elimden geldiğince aşamaları göstermeye çalıştım. E, bu tamamen güvenlik amaçlı almış olduğum bir önlemdi. Bunun haricinde bir de G P S e, taktım karavanıma. Onu da yakın zamanda size videosunu çekip yayınlarım. E, bu tip değişiklikler yaptıkça size bunları paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi sürçülisan ettiysek affola. Sonuçta bu işe e, hakim insanlar değiliz. E, elimden geldiğince bir şeyler yapmaya, bir şeyler göstermeye çalışıyorum. E, sizlerden ricamız kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve paylaşırsanız çok memnun olurum. E, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Are you for real or science fiction? Just like a film by Steven Spielberg. You felt.